Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bünyesinde bulunan Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarının Rusya sınırında uçuş gerçekleştirmesi Rusları paniğe sevk etti. Rus Avia Pro gazetesinde yer alan haberde Rus sınırlarında görülen Ukraynalı T B iki insansız hava aracının Amerikan uçağının kontrolü altında Rus birliklerine yönelik bir provokasyon gerçekleştirdiği iddia edildi. Haberde Rusya sınırına yaklaşık on kilometre uzaklıktaki bölgede Ukraynalı Bayraktar T B iki insansız hava aracının tespit edildiği, T B ikinin Amerikan keşif uçağı ile birlikte hareket ettiği kaydedildi. Bayraktar T B iki ve A B D askeri istihbarat uçağının uçuş rotalarının aynı istikamette olduğu ve birbirlerine çok yakın uçtuğu kaydedilen haberde, insansız hava aracının uçuşunun ne kadar sürdüğü bilinmiyor. Çünkü Rus sınırlarına yaklaştıktan sonra transponder bunun nedeni iki faktöre bağlı olabilir. İHA operatörünün hedefli olarak kapatılması veya Rus elektronik savaş sistemlerinin kullanılması. Uzmanlar bu tür eylemleri bir provokasyon olarak görüyor denildi. Rus medyası diğer yandan Rusya'nın Ukrayna sınırına nükleer mühimmatlı iki yüz üç milimetrelik iki S yedi M Malka kundağı motorlu topçu sistemleri sevk ettiğini kaydetti. Sistemlerin Ukrayna sınırından on beş kilometre uzaktaki Belgorod bölgesine konuşlandırıldığı aktarılan haberde, konuşlandırılan sistemlerin sayısının en az on olduğu kaydedildi. Bu tür silahların Harkov'un tüm kuzey bölümünü yok etmek için yeterli olduğu aktarılan haberde, Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunda gerilimin artması nedeniyle bu sistemleri sınıra sevk etmiş olabileceği kaydedildi. Öte yandan çoğu Türkiye'de eğitim alan, her türlü savaş ortamında görev yapabilecek standartlarda yetiştirilen Mavi Bereliler, Azerbaycan ordusunun yeni gücü olarak gösteriliyor. Azerbaycan'da ordunun Türk Silahlı Kuvvetleri modeline uygun olarak yeniden yapılandırılması kapsamında oluşturulan komando tugayları bir taraftan vatani görevlerini sürdürürken bir taraftan da eğitim ve tatbikatlarla yetenek ve becerilerini geliştiriyor. Ermenistan'ın işgalinden kurtarılan Hadrut kasabasında kurulan açılışı Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından yirmi dört Ocak'ta yapılan Komando Tugayı'nda görev yapan Mavi Bereliler, zor doğa ve iklim koşullarında yaptıkları eğitimlerde ortaya koydukları üstün performanslarıyla Azerbaycan ordusuna avantaj sağlıyor. Komandolar zor şartlara hazırlık için her gün düzenli olarak spor, dağcılık ve tırmanış gibi faaliyetler gerçekleştiriyor. Atış yapılarak hayata geçirilen eğitimler gerçek savaş sahnelerini aratmıyor. Keskin nişancı eğitimi de alan komandolar hedeflerini tam isabetle vuruyor. Araçların gidemeyeceği arazilerde operasyon için eğitilen komandolar sızma, pusu kurma, görünmeden ilerleme ve terörist unsurları etkisiz hale getirme becerilerini göz dolduran manevralarıyla cesur ve başarılı şekilde ortaya koyuyorlar. Eğitimlerini sadece dağlık arazide değil, yerleşim birimlerinde de sürdüren komandolar, evlerde saklanan teröristlerin imhası ve rehinelerin kurtarılması da dahil her türlü senaryoya karşı hazır olmak için eğitiliyorlar.
Diğer yandan Ermeni Türkolog Ruben Melkonyan, Türk ve Ermeni özel elçilerinin yirmi dört Şubat'ta Viyana'da yapacakları bir sonraki görüşme hakkında yorum yaptı. Ankara'nın Ermeni çıkarlarıyla hiçbir ilgisi olmayan tutumunu hala gizlemediğini ifade eden Melkonyan, Türkiye'nin yumuşak güç kullanması ve cephaneliğini giderek genişletmesi Ermeni tarafı için sorun oluşturacaktır. Çünkü Ermenistan'ın özel elçisi ve ülkenin mevcut hükümeti bir bütün olarak Türkiye'nin adımlarını hesaplayacak profesyonellikten ve deneyimden yoksundur. Türkiye, Azerbaycan ile süreci koordine ettiğini, Bakü için kabul edilemez hiçbir şey yapmayacağını beyan ediyor. Ama Azerbaycan için neyin kabul edilebilir, neyin kabul edilemez olduğunu biliyoruz. Başka bir deyişle Türkiye, Karabağ halkının kendi kaderini tayin etme hakkını ve sözde Ermeni soykırımının uluslararası tanınmasını sağlamak için adım atmayacağını beyan ediyor dedi. Melkonyan, Ermenilerin Ankara'nın nezaketinden etkilenmemesi gerektiğini, çünkü Türkiye'nin Bayraktar mantığına çok çabuk dönebileceğini söylüyor. Son günlerde Karabağ bölgesinde Ermeni ayrılıkçı güçler tarafından provokasyonlar gerçekleştiriliyor. Kafkasya İşbirliği ve Uyum Kulübü Başkanı Anar Aliyev, Karabağ bölgesinde yaşanan sürecin toplumda da endişeye yol açtığını söyledi. Azerbaycan kamyonlarının Rus barış gücü askerleriyle ayrılıkçı militanlar tarafından denetlendiğini hatırlatan uzman, ayrılıkçılar Ağdam bölgesinde çeşitli teçhizatlarla kazı yaptı. Barış güçlerinin bu süreci engellemek için askeri teçhizat kullandığına dair video görüntüleri, yasa dışı Ermeni silahlı kuvvetlerin Terter bölgesi istikametinde silah kullanması, Rusya'nın tarafsız pozisyonuna ve bölgedeki barış koruma misyonuna gölge düşürüyor. Saldırganı ve ayrılıkçıları desteklemek, uluslararası hukukun genel kabul görmüş ilkelerini açıkça ihlal etmektir. Uluslararası hukuk gereği silahlı gruplar devletlere ve halklara karşı kullanılmamalı, agresif eylemlere izin verilmemelidir. Devletlerin iç işlerine karışmamak, insan hak ve özgürlükleri ihlal edilmemeli, ulusların eşitliği ilkesi korunmalıdır. Uluslararası hukuktan doğan yükümlülükler yerine getirilmelidir. Rus Barış Koruma Birliği'nin Azerbaycan topraklarında ayrılıkçılığı desteklediği, uluslararası hukuk ilkelerini büyük ölçüde ihlal ettiği açıktır dedi. Bu eylemlerin temsil ettikleri devletin liderlerinin imzasına saygısızlık olduğunu, on Kasım tarihli açıklamanın dördüncü maddesinden doğan talebe aykırı olduğunu aktaran uzman, Ermeni diasporasının kirli parasının etkisi altındaki bazı çevrelerin, Ermeni milyarderlerinin barış misyonunu sabote ederek Azerbaycan ve Rusya arasındaki mevcut stratejik ittifakı baltalamak için bilinçli adımlar attıklarını düşünüyorum. Çeşitli platformlarda konuşan Cumhurbaşkanı, Ermenistan-Azerbaycan sorununun çözümünde Rusya ve liderinin rolü, iki ülke arasındaki barışın tesisi, barış güçlerinin Karabağ bölgesindeki faaliyetlerinin olumlu sonuçları hakkında defalarca konuştu. Aynı zamanda barış güçlerinin faaliyetlerindeki eksiklikleri hatırlattı ve bunların giderilmesi çağrısında bulundu. Rus yetkililerin Azerbaycan ve Rusya ilişkilerine zarar veren, Rusya'nın Güney Kafkasya'daki barışın sağlanmasındaki yüksek rolünü gölgede bırakan, barışı koruma misyonunun geleceğine şüphe düşüren failleri önlemek ve cezalandırmak için kararlı adımlar atacağını umuyorum diye konuştu.